Bu güzel günde yine Türkmenbaşı'ndayız. Türkmenbaşı'nın alt geçidindeyiz. Şantiyeyi, çalışmaları, gelinen noktaları kontrol etmek için geldik. Bu aslında öngördüğümüzden yaklaşık 40 gün geç bitiyor. Ama onun nedeni tamamen alt yapıdaki haritada önceden görülmeyen deplaselerin çıkması. Bir enerji hattı çıktığında en az 20-25 gün oyalanıyorsunuz. Ya da başka bir ASKİ'nin ya da Aksagaz'ın bir hattı çıktığında onu deplase etmek 20-25 gün sürüyor. O nedenden dolayı bizim öngörümüzün dışında bir gecikmemiz var. Ama inşallah olağanüstü beklemediğimiz bir şey olmazsa 3. haftada burayı hep birlikte açacağız. Yine bizim devasa, trafiği çok önemli ölçüde rahatlatacak, iki büyük mahalleyi ve etrafındaki mahalleleri rahatlatacak çok devasa bir alt geçit. Bu alt geçit önce yaptığımız alt geçitlerinden 14 metre daha uzun ve daha büyük. Sevgili kardeşlerime ve Adana'mıza hayırlı olsun, feda olsun.